Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Enes, bugün sizlere e, en güzel iki üç tane pack'i göstereceğim. E, Sullivan P P, e, King's Speckle Pack, Huawei'nin Texture Pack'i, Sullivan P P biraz kötü ama neyse. E, gençler bunları şimdi videoda göstermeyeceğim çünkü yani spoiler olsun, zaten internete yazarak da bunları bulabilirsiniz, pack'leri görebilirsiniz. Ama gerçekten ben seviyorum bu pack'leri yani. Daha önce indirdim, kullandım. Yeniden indireceğim. Ee, bunları indirirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, ve bunları indirirseniz arkadaşlar. Ee, bunları indirirseniz arkadaşlar e, beni çok mutlu edersiniz. Ee, şey şimdi YouTube'ye girelim. Ee, dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Burada güzel pack'leri söyledim size şimdi. Ee, ama şimdi size şey de söyleyeyim. Hani bunları tanıt derseniz de bunlara da ayrı bir bölüm çekip bunları tanıtabilirim. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.